Evet arkadaşlar, size Heusenstamm'ı tanıtmak istiyorum bu videoda. Küçük ama güzel bir ilçe. Nereden sesleniyorum size? Bir şatodan sesleniyorum. Evet. Bir şato. Ancak e, burası şato ancak belediye binası olarak kullanılıyor. Güzel restore etmişler ve şato olarak kullan, e, pardon, belediye olarak kullanıyorlar. Şimdi şatonun kapısından dışarı çıkıyoruz. Nereye doğru çıkıyoruz? Tabii ki bahçesine doğru çıkıyoruz. Belediye işleri bu arada buradan hallediliyor. Burada yazıları görüyorsunuz. Açılış saatleri, kapanış saatleri hepsi yazıyor. Bir işiniz varsa buraya gelip hallediyorsunuz. Ve bahçesine çıkıyoruz. Bu arada ben Hüsü Baba, Avrupa'da yaşıyorum. Türkiye'de büyüdüm. Avrupa'da yaşıyorum. Bilenler biliyor zaten ama bilmeyenler için. Ee, Avrupa'daki yaşama dair ve güzel, güzelliklere dair paylaşımlar yapıyorum. Ee, bir nebze de olsa gezdiğim yerleri sizlere tanıtarak hizmet etmeye çalışıyorum. Yalnız e, Avrupa'dan değil, gidip gezdiğim, gör, e, gördüğüm yerleri, Türkiye'deki gezip gördüğüm yerleri, yani dünyanın neresine gidersem e, hoşuma giden, ilginç olan şeyleri paylaşıp sizlerle paylaşıyorum. Sizlerin beğenisine sunuyorum, öyle diyeyim. Evet. Şato bu arkadaşlar. Belediye binası, bahçesi ve görüyorsunuz titizliği, temizliği. Bir sonbahar günü. Şöyle çıkıyorum. Çıkarken şu yolu görüyor musunuz? Yani bu şatoyu daha da güzel gösterebilmek için etrafını da düzenliyorlar. Ve e, görüyorsunuz bu ıhlamur ağaçlarının altında yürü, yürüyorsunuz.
Bir de bir şey daha tanıtacağım tabi biraz sonra. Göreceksiniz siz de. Şimdi ıhlamur ağaçlarının altından geçeceğiz. Burada e, belediyede nikah kıyan ya da burada düğün yapan birçok insan buraya geliyor ve burada resim çektiriyorlar. Şatoya karşı ve bu ıhlamur ağaçlarının altında resimler çekiyorlar, videolar yapıyorlar. Burayı bilenler. Ondan sonra bu güzel e, yerden güzel bir şekilde ayrılıyorlar. Evet, yürüyelim. Evet. Yani bir şato ve etrafını öyle bir düzenliyorlar ki arkadaşlar. E, yani turist geldiği zaman burayı gezsin, resimler çektirsin. Ondan sonra burada vakit geçirsin gerekirse. Ulaşım yakın. Az ileride gar var. Tren garı, otobüs garı ve ve yine çok önemli bir şey. Hobi bahçeleri. Solunda ve sağında hobi bahçeleri var. Yıllar sonra nihayet gördünüz bu yeri. Ben de bu hobi bahçelerinde bir yer buldum. Ve burada bu derneğin içerisinde bir bahçem var. Ama konumuz tabii ki bu değil. Ben sadece bu e, derneğin içerisindeki bulunan hobi bahçeleri, onları tanıtmak istiyorum. Daha sonra e, etrafın tanıtımına devam edeceğim. Bu dernek böyle bir dernek. İşte burada bu kapalı alanda yaz günü veya kış günü eğlenceler tertip ediliyor. Ondan sonra bu binada, karşıdaki şu binada kahvaltı yapabiliyorsunuz. Pazar günleri toplanıyorlar, kahvaltı yapıyorsunuz, çayınızı içiyorsunuz, getiriyorsunuz, vakit geçiriyorsunuz. Hobi bahçeleri. Burada tamirhane ve demir eşyalarınızı, çöp olan demir eşyalarınızı buraya atabiliyorsunuz. Buradan lazım olan bir şey varsa alabiliyorsunuz. Tamirhane şurası, şu kulübe, küçük kulübe. Hem bu bahçelere bakıyor hem de tamirat yapıyor. Hobi bahçeleri nasıl oluyor? Şöyle oluyor arkadaşlar, küçük yüz iki yüz metre. Her kulübe, gördüğünüz kulübenin önünde bir bahçesi var ve O bahçede vakit geçiriyorsunuz. Bize ait olan bahçeye doğru gidiyorum. Ondan sonra videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz yüzlerce bahçe var. Küçük hobi bahçeleri. Onlardan biri de böyle. Herkes kendi kafasına göre düzenliyor. En az üçte biri falan civarında bir şeyler ekip göstermeniz lazım. Yoksa bakmazsanız siz bu dernekten ihraç etme yetkileri var. Görüyorsunuz son yıllarda böyle bahçe işleriyle uğraşan insanlar incir dikmeye başladı. Birçok yerde incir ağaçları var. Bu da incir ağacı görüyorsunuz. Evet. Şöyle bir cadde daha var. Yani sokak. Sağlı sollu e, bahçeler. İşte iki yüz üç yüz metre civarında parsellenmiş bahçeler var. Evet. Benim de bu ana cadde olarak söyleyeyim. Ana sokak olarak. Bu da ara cadde. Evet arkadaşlar, benim bahçem de burada. Bunlara her bir e, sokak aralığına isim vermişler. Yani burayı bulabilmek için ismini bilmeniz gerekiyor. Yani misafir olarak tabii ki biz ezberledik artık. Yani gözümüz kapalı gelebiliyoruz da. Yani misafir olarak gelecekler böyle geliyor. Yani adrese veya dışarıdaki bir parkta bekleyip onu almamızı bekliyorlar. Evet arkadaşlar, bu da benim hobi bahçem. Benim değil, bizim ailemizin. Oğlum aldı. İşte beraberce burada vakit geçiriyoruz. Ufak tefek bazı şeyler ektik, çiçek ektik. İşte seneye artık bu sene bitti. Ama gelip her şey yapabilirsin. Kış günü işte mangal yapabilirsin. Oturup dinlenebilirsin. Ama suyu kesiyorlar. onuncu ayda kesiyorlar. Evet arkadaşlar, bahçemi de gördünüz. Uzun uzun yıllar bahçemizi gördünüz. Uzun uzun yıllar çok aradık. Ve en sonunda Bir bahçe sahibi olabildik. Evet, şimdi bu, bu dernekten dışarı doğru çıkıyoruz. Çıkacağız yani. Bu ne derneği? Bahçe Derneği arkadaşlar. Böyle çok sayıda dernekler var. İşte benim oğlum burada oturuyor, ikamet ediyor. O yazılmıştı, ona çıktı. Beraberce kullanıyoruz dediğim gibi. Evet. Ihlamur ağaçların kenarında belediye binası şatoda görev yapıyor. Ee, etrafı ve bahçeleri düzgün olması gerekiyor. Görüntü önemli burada. Onun için bahçenizi güzel tutmanız lazım. Etraftan gelenler aha, buraya baktığı zaman yani kamerasını alıp evet yani bir resim çektire, çekebilir, video yapabilir. Şuradan dışarı çıkıyoruz ve derneğin dışına çıkmış olduk. Gördüğünüz gibi ıhlamur ağaçlarının altından şöyle şatoya doğru gidebiliyorsunuz, belediye binasına. Ve burada hemen iki yüz metre yaklaşık. Ayrıca şu ileride görüyorsunuz yol devam ediyor. Ihlamur ağaçlarının altında. Yani düzenleme oraya kadar devam ediyor arkadaşlar. Burada e, tren raylarını görüyorsunuz herhalde. Şurada şöyle köprü, tren köprüsü. Şu binayı görüyorsunuz herhalde kafadan şurada. Havuz orası arkadaşlar. Ee, önünde havuz var yani o binanın önünde. Oraya gelip yüzebilirsiniz. Bu da bu ıhlamur ağaçlarının ortasından geçiyor. Derneğin e, bir bölümü sağ tarafta, bir bölümü sol tarafta arkadaşlar. Yani burada da hobi bahçesi olan arkadaşlar var. Evet. Demin incir ağaçlarından bahsetmiştim. Görüyorsunuz incir ağacı. Şöyle baktığınız zaman çok sayıda incir var. Tam zamanı dokuz, onuncu ay, dokuzuncu ay. Arkadaşlar burada park yeri var. İşte bahçeye geldiğimiz zaman uzun kalmayacaksak bu parka park edebiliyoruz. Uzun kalacaksan burada, buralarda şöyle park yeri bakman lazım.
Burası iki saatlik şuralar. Diğer arka taraftaki de sınırsız. Ve arkadaşlar, dediğim gibi belediyeye gelmek isteyen buradaki garda, gar durağında yine tarihi bir gar. Burada zaten genelde öyle arkadaşlar, yani tarihi oluyor. Görüyorsunuz zaten hemen gelince e, ortaya çıkıyor bina. Burada durak. Bisikletinizi park edebiliyorsunuz, arabanızı park edebiliyorsunuz. Burası aynı zamanda e, restoran arkadaşlar. Durakta inip restorana geçebilirsiniz. Burada insanlar böyle oyunlar oynuyorlar. Etrafını görüyorsunuz ne kadar e, düzgün ve temiz tutuyorlar. Burada on kilometre hızla gidebiliyorsunuz. Görüyorsunuz araba yavaş gidiyor. Böyle bir yer arkadaşlar. Evet. Size burayı tanıtmak istedim. Buraya kadar geldik. Burada videomuzu bitiriyoruz. Altı Bahnhof eski gar anlamına geliyor. Ondan sonra insanlar buraya gelip vakit geçiriyorlar. Restoranda yemek yiyorlar. Ve gitmek istedikleri yere gidiyorlar. Trene binip Frankfurt yönünde diğer şehirlere de gidebiliyorlar ya da ilçelere. Hemen zaten tren garının karşı tarafında da, karşı tarafı şöyle. Orada da otobüs garı var arkadaşlar. Oradan da e, çeşitli köylere, ilçelere gidiyorsunuz. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.